Dostlar, Akropolis'e gitmeden muhteşem bir heykel bizi karşılıyor. Aristonikos heykeli çok güzel yapılmış. Pergamon Krallığı'nda Kral 3. Eumenes'in oğludur. 3. Attalus'un zamanında Romalılara karşı isyan yapmış bir kişi bu arkadaş. Bizi karşılıyor. Buradan da Pergamon kentine gidiyoruz. Pergamon kenti yaklaşık 4-5 kilometre ileride. Şu anda mükemmel bir yerdeyiz. Mısır tanrılarına adanmış bir manastır. Bir dini törenlerin yapıldığı yer de diyebiliriz. Evet değerli dostlar, Pergamon Antik Kenti'ne geldik şimdi. Girişimizi yaptık. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. Muhteşem bir antik kent. Konum olarak çok güzel bir yere kurulmuş. Şimdi kuş bakışı size daha güzel bir görüntü verebilmek için iyi bir konuma geçiyorum. Tamamen Bergama ayaklarınızın altında. En mükemmel yere doğru gidiyoruz. Trian Kutsal Alanı. Hadi bakalım, iyi seyirler. Trian Kutsal Alanı'na geldik.
Yani yukarıdaki yapının sanırım daha kaymasını engelleyecek bir şey.
Çok tatlı. Burası kutsal alan. Kutsal alanındayız. O dönemde bu bölümlerde rahipler, kutsal insanlar bu bölgeleri kullanabiliyordu. Normal vatandaşların çok fazla kullandığını zannetmiyoruz. Ancak soylular Veyahut da imparatora yakın kişiler bu bölgede gezinebiliyorlardı. Haftanın belli günlerinde halk da tapınağa adaklarda ve hediyelerde bulunabiliyordu. Bugün Pergamon Antik Kenti'nde bulunuyoruz. Mükemmel bir şehir. Gezmekten çok keyif aldım. Sizlere de dilim döndüğünce güzel şekilde anlatmaya çalıştım. Fakat üzüldüğüm bir nokta oldu. Pergamon Antik Kenti'nin şu anda asıl yerinde %80'i yok. Neden? Çünkü bu kentin %80'i Almanya'ya kaçırılmış durumda. Bu kentin ait olduğu yere taşlarının geri getirilmesini istiyoruz. Siz de bu konuda ne kadar bu videoyu paylaşırsanız veyahut birilerine bu konuyu aktarırsanız çok mutlu olacağız. Kentte yürümeye devam ediyoruz. Gezdikçe gezmek istiyor insan burada. Mükemmel bir inşa tekniği kullanılarak yapılmış bir yer. Hala şu anda kazılar devam ediyor. Şehir müthiş bir şekilde kurulmuş. Dağın en üstünde dik yamaca kurulmuş. Dostlar, Pergamon Antik Kenti'nde devam ediyoruz. Muhteşem bir yapı. Bu şehirde ilk parşömen yazılı kağıt icat edilmiş. İlk büyük hastane icat edilmiş ve kullanılmış. Muhteşem şifa noktası bir yermiş. Şu anda geri alıyorum. Şöyle bir bakın şuraya. Muhteşem bir yer. Peki o dönemde nasıldı? Bir hayal edin bakalım. Siz de bu şehrin muhteşemliğine kapılacaksınız. Bu yapının aslında bu şekilde olması gerekiyor. Ama şu anda %20'lik kısmı bizde. %80'lik kısmı Almanya'da. Evet değerli dostlar, şu anda antik kentin en güzel yerlerinden bir tanesi olan tiyatro kısmına geldik. O dönemin en büyük tiyatrosu 100.000 kişilik.
Dik yamaca kurulmuş. Ve tiyatro izlediğiniz zaman şöyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Tiyatroyu mu izleyeyim yoksa manzarayı mı izleyeyim, insan şaşırıyor. Böyle yerleri gezince insan değişik bir ortama giriyor. Sanki zaman yokmuş gibi davranıyor. Şu anda Pergamon Krallığı'nın antik kentindeyiz. Antik kentte tapınak bölümüne çok yaklaştık. Muhteşem bir girişi var. Dik bir yapıyla kurulmuş kent. İlk parşömen deriden kağıt yapılması bu kentte başlamış. İnsanlık için çok önemli. İlk Asya Kütüphanesi 200.000 ciltlik kitap buradaymış. İlk büyük hastane burada kurulmuş. İlk telkinli tedavi merkezi, yani psikoterapi burada kurulmuş. İlk doğal tedavi burada uygulanmış. İlk doğal ilaçlar bu kentte uygulanmış. İlk tıp eczacılık simgesi olan yılan antik dönem kalıntıları tarihi yapılarda yine burada bulunmuş. Mükemmel bir şehir. Gezdikçe siz de hak vereceksiniz. Tabii bu şehrin yarısı Almanya'ya kaçırılmış en önemli tapınaklarından bir tanesi Akropolis. Şu anda şehrin su kaynaklarının bulunduğu yere doğru gidiyorum. Gördüğünüz zaman çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben hayran olmuştum.
Mükemmel bir görüntü. Sıfır nem var ve sürekli bir rüzgar esiyor. Can dostlar, eskilere selam olsun, yeniler merhaba. Mükemmel bir şehri geziyoruz. Siz de videolarıma destek olun. Abone olun. Yorum yapın, beğenin, paylaşın. Bir şeyler yapın işte. Hadi bakalım geziyoruz. Evet değerli dostlar. Dini törenlerin yapıldığı yere geldik şu anda. Mısır tanrılarına da adanmış bir yer burası. Şu anda önümüzde duran blok şeklindeki heykel Mısır tanrılarından bir tanesi. Ama o dönemde kiliselerde ve manastırlarda bu tür şeyler yapılıyordu. Pagan inancı yoğundu. Bu yapı da olağanüstü bir yapı. Günümüze gelmiş ve boyutunu düşünün, devasalığına bakın. 2000-3000 yıl önce yapılmış bir yapı. Şimdi gidelim. Biraz o anları hayalimizde canlandıralım. Burada ateş yanıyordu. Bu tapınağın tam ön tarafında sunaklar vardı. İnsanlar burada kurbanlar kesip adaklar adıyorlardı. Şimdi bu eşsiz yapının içerisine giriyoruz.
Üst tavan kapalıydı. Restorasyonu halen devam ediyor. Çok güzel korunmuş. O zaman pagan inancında da kullanılmış. Daha sonra kilise olarak da hizmet vermiş. En sonunda terk edilmiş yapı. Değerli dostlar, sizlerle zamanın nasıl aktığını anlayamadım. Yine muhteşem yeri ziyaretinizi sakın unutmayın. Pergamon Krallığı Türkiye ve dünyada 2014 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girdi. Ben gezdim, keyif aldım. Sizler de gelin. Bu muhteşem manzarayı izleyin. En azından hayatınızda bir şeyleri unutun. Hayatınızda güzelliklerin olduğunu anlayın. Ve bu şekilde hayatın daha güzel geçeceğini herkese vurgulayın. Evet, antik yeri gezdik. Şimdi dışarıya çıktığınızda süper bir hediyelik eşya yerleri var. Buraları görmenizi istiyorum. Buraya hem arabayla çıkabiliyorsunuz hem de teleferikle çıkabiliyorsunuz. Ben teleferikle çıkmanızı tavsiye ederim. Mükemmel bir manzarası var. Şöyle aşağıyı da göstereyim size. Buraya geldiğinizde bu küçük ticarethaneleri unutmayın. En azından ufak tefek bir şeyler alın. Biraz da şehir çizgilerini, eski şehri anlamak istiyorum. Anlamak istediğim şey şu. Bu eski yapılar çok eski. 150-200 senelik evler bunlar. Belki de daha fazla. Ve antik yapılardan kalan taşlar da bu yapıların Sağ ve sol köşelerinde kullanılmış. Şöyle göstereyim. Bunlar Pergamon şehrinden sökülüp buraya getirilmiş taşlar. Çok ilginç bir yapı. Evler de çok küçük ve çok şirinler. Doğal yapı bozulmamış. Mükemmel bir yer. Gelin görün burayı. Zaman içerisinde kaybolun istiyorum. Bergama Müzesi'ndeyiz. Hadi başlasın. Bergama Müzesi Bergama'da bulunuyor.
Bize ne kadar 4,5.
Evet değerli dostlar, şu anda Bergama Müzesi'nin içindeyiz. Çok güzel parçalar var. Muhteşem bir parça. Akropolis, Roma dönemi. Mükemmel bir şaheserin karşısına geldik. Zeus atları. Şu anda bu görmüş olduğunuz tarihi eser Almanya'ya kaçırılmış durumda. Halen orada sergileniyor.
Bu Almanya'ya kaçırılan tarihi eserimiz blok blok taşlar halinde kaçırılmış. Çok yüksek seviyede araç, tren kullanılmış. Bu kullanım sürecinde tarihi eserin %80'i kaçırılmıştır. Mükemmel heykeltıraşlık örnekleri. Didiarus. Medusa mozaiği antik çağda Pergamon Akropol'ünde bir mimari yapının zeminini süsleyen bu mozaiğin üzerinde bir Medusa başı yer almakta. Bir halı gibi dokunmuş. Şu horozun güzelliğine bak. Miğfer.
Dostlar, ayrılma vakti. Pergamon Krallığı'nı gezdik. Çok muhteşem bir şehirdi. En kısa sürede siz de ziyaret edin. Ve videolarımın devamı için, verdiğim emeğin karşılığını alabilmem için siz de like atın, abone olun ve beni destekleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.